Duygu Turan 26 yaşında. O hem bir hemşire hem de kickboksta dünya şampiyonu. Ekibimiz bugün Duygu Turan'ı hem mesaide hem de antrenmanda görüntüledi. İşte dünya şampiyonunun iki farklı dünyası.
Ben dövüşmeyi seviyordum. İki mesleğim var diyebilirim.
Hastalara şifa veren elleriyle ringlerde rakiplerini yere seriyor.
Ya ben çok destekledim çünkü Duygu dışarıda çocukları dövüp eve gelen bir kızdı.
Anladınız yani dünya şampiyonu olacağını.
Aynen. Yani polis eve geleceğine spor yapsın dedik.
26 yaşında genç bir hemşire Duygu Turan, çocukluğundan beri emek verdiği kickboksta ikinci kez dünya şampiyonu oldu.
Türkiye'yi dünyada tanıttığı için teşekkür ederiz. Ondan
Ama bir yandan da şimdi eli de çok sağlam Duygu Hanım'ın, biraz çekiniyor mu?
ha, ha, vurmasın ha, hastalara vurmayasın. <laughs>
Turan 4 yıldır Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hemşirelik yapıyor.
Hastanede görev yapıyor, çalışıyor. Aynı zamanda da kickboksçu olduğu için onunla gurur duyuyorum.
Duygu Turan bir yandan hastalara göz pansumanı yaparken işte bu ringlerinde tozunu attırıyor. Katıldığı son dünya şampiyonasında birinci olarak bize bu kupayı kazandırdı. Çünkü o bu başarı için gecesini gündüzüne kattı. Bir hastanede bir ringde yorulmadan mücadele etti.
Hem uykumdan fedakarlık ediyorum. Her şeyi hızlıca halletmeye çalışıyorum.
Çantasını ben hazırlıyorum, yemeğini ben hazırlıyorum. Sabahın 5'inde Belgrad Ormanı'na. O koşuyor, ben onu bekliyorum.
Genç sporcunun bu başarısını Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da sosyal medya hesabından tebrik etti. Turan spor hayatına namağlup devam etmekte kararlı.
Olimpiyatlara girerse kickbox, olimpiyat şampiyonu olmak, olmazsa da dünya Avrupa şampiyonlarında yenilgisizce devam etmek istiyorum.
Ama hemşireliği de bırakmayacak.
Kendi masraflarımızı kendimiz karşılamak zorundayız bu sporu yaparken. Bu yüzden de bir işte çalışmam gerekiyor.
Turan tüm kadınlara da bu sporu tavsiye ediyor.
Hem özgüvenimizi geliştiriyor. Kendinizi savunabiliyorsunuz. Daha sağlıklı oluyorsunuz. Bence her kadının yapması gerekiyor bu sporu.